Selamun aleyküm arkadaşlar. Burada bir buğday tarlası var. Şu an belli olmuyor ama net olarak burada bir tümbe var. Burada bir mezar var. İyonik modda aldık. Şimdi burada bir mezar var arkadaşlar. Şimdi burada böyle yerlerde nasıl video çekiyorlar arkadaşlar? İşte çok güzel malzemesi var kardeşim. Tamam, çok güzel malzemesi var ama burada ne malzeme var acaba? Ya burada malzeme var tamam ama ne malzeme var? Şimdi ona bakacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar direkt kapattım. Biyonik moda aldık. Anteni biraz kısayım. Yerler ıslak. Kış günü olmasına rağmen güzel algılıyor cihaz. Biyonik modda, ayrımlı modda altına alalım. Şimdi bu mezarda ne var? Gördüğünüz gibi arkadaşlar altın maltın yok. Bu mezarda gümüş bakalım bir de. Gümüşü aldık arkadaşlar. Bakın gümüşten sinyali aldı. Direkt kapamaya başladı. Hop, cihazın öttüğü yerde. Bakın kapadı. Burada dönecektir. Burada altın yok. Şöyle baktığınızda gümüş var. Peki bunun derinliği nedir? Bunu da bilmek gerekiyor. Derinlik tuşuna bastık. Ölçelim. Bu tepe burada sürüle sürüle o kadar küçülmüş ki şu anki mezarın derinliği 1,5 metre bile yok arkadaşlar. 1,30 gibi malzeme derinliği verdi. Başka metal var mı? Bizim bu cihazlarda bir de bronz arama modumuz var. Bronz var mı? Evet, mezarın diğer ucuna doğru attı arkadaşlar. Böyle yerlerde sesliden çok yeri teyit ederken direkt iyoniyi alın.
Kısalım şunu azıcık. Tuttuğunuzda bu da mıknatıs tutmayan metali tarama yapar. Aynı yeri bu şekil noktalar arkadaşlar. Bakın. İki noktada burada gümüş veriyor. Bu tarafta da tam bu olduğu yerde de bronz veriyor. Bakın daha çıkarken sinyal kesildi. Biyonik'te boşluğu alalım. Bakın hemen burada kapadı. Burası mezarın kenarı. Zaten koca bir tümbede ufacık bir mezar. Peki bu mezarın derinliği ne? Tekrar bir bakalım. Bir metreden az fazla verdi. Malzemeyi bir buçuğa yakın vermişti. Yani 30-40 santim gibi bir fark var cihazın ölçüm aralığında. İşte arkadaşlar bu sesli sistemler özellikle çok eski mezarlarda malzeme olmasa bile ötebilir. Yani içeride cesetle beraber uzun yıllar gevşek zeminden ötürü gaz birikmesi olabiliyor. Ötüyor. Yani bunlar da işte mezarda çok güzel malzeme var dediklerine aldanmayın. Yani mezarın, yani bu mezar mesela kazmaya bile değmez. Yani bu mezar gene zengin bir mezar. Gümüş var. Birçoğunda gümüş bile yok arkadaşlar. Yani bunlara dikkat edelim. Birazcık daha uzaktan çekeyim. Belki daha iyi anlarsınız buranın mezar olduğunu. Şu an ekili diye pek belli olmuyor ama şöyle bakarsanız buradaki bombayı şöyle görebilirsiniz. Tabi bu daha derli toplu böyle yüksekmiş. Sürüle sürüle yayılmış arkadaşlar. Durum bu. Bizim biyonik modumuz iyonikten daha keskindir arkadaşlar. Filtresi her geçen gün gelişiyor. Özellikle ekranlı olanlar piyasada şu an tamamen şov yapıyor arkadaşlar. Ne GPR bıraktılar. Milyonluk cihazları bile rezil ettiler şu an piyasada. Bunlar daha biraz daha yeni. Bunlarla ekranlar arasında ufak tefek farklar var. Mesela voltajdır, çözünürlük farkıdır. Ufak tefek ayarlar var. Bunlar da tam oturacaktır kısa sürede. Şöyle anlatayım. Mesela bu cihazlar maden mineralden asla etkilenmiyor. Oksitten etkilenmiyor. Oksitten etkilenmediği için de metal ayrımına kesin olarak %100 diyebiliyoruz. Bu iyonize gazlardan da birikmiş olanlardan da ne kadar şiddetli alan olursa olsun etkilenmediği için bunlar harika düzeyde hata payı minimum cihazlar arkadaşlar. Tabii biz de her geçen gün filtreye gelişimine Devam ediyor. Nasıl devam ediyor? Mesela daha bir boşa kazı haberi gelmedi çok şükür ama gelirse tabii ki onları da filtremize ekleyeceğiz. Türkiye'nin bir ucundaki gelen bir numuneden bütün Türkiye faydalanabiliyor. Yani çok şükür daha bir kazdık boş çıktı diyen olmadı ama inşallah da böyle devam eder. Görüşmek üzere arkadaşlar. Gene merak ettiğiniz sorunlar olursa falan şey yapar. Tabii ki bu sesli sistemlerin ötmesi için bir de şöyle bir şey var. Metalin çok uzun yıllar toprak altında kalmış olması lazım. Mesela bizim test sahamız 7 senelik. Orada şimdi kış günü böyle zemin ıslakken ses alamayabiliyoruz. Ama mesela böyle <laughs> 2000 yıllık bir mezardan gördüğünüz gibi çok rahat ses alabiliyor cihaz. Tabii ki bir metalin yani toprakta en az 50-100 sene kalmış olması lazım. Mesela biz evde de yapıyoruz. Onu nasıl yapıyorsunuz diyecekse özel kimyasallar kullanıyoruz arkadaşlar. Yani bunu açıklamayayım. İnsan sağlığı için çok tehlikeli. Evde denemeyin. Başınıza iş alabilirsiniz. Zehirlenmeler geçirebilirsiniz. Çok güçlü asitler veya kimyasallar kullan yardımıyla biz onu 1-2 senede iyonlaştırabiliyoruz metalleri. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.